Esenlikler arkadaşlar. FoşikCast'in bu bölümünde Tolga hakkındaki X, Ekşi Sözlük, YouTube yani bilumum sosyal mecralarda yöneltilen ve sürekli tekrarlanan eleştirileri Tolga'ya yönelteceğim. Bakalım Tolga bu sürekli tekrarlanan eleştirilere nasıl yanıt verecek? Ki ben bunların çoğunun cevabını zaten biliyorum ama olsun, hadi Tolga'yı sıkıştırmaya başlayalım.
Ya pek sıkışacağımı zannetmiyorum ama tamam.
Şimdi özellikle X'te ve Ekşi'de senin militarizm propagandası yaptığını düşünen bir güruh var. Özellikle mesela senin bir tweet'in tuttuğunda, ön plana çıktığında falan direkt başlıyorlar. Hemen bu militarizm propagandası yapıyor falan diye konuşmaya başlıyorlar. Bunun cevabı ne? Nedir bu?
Bu çok saçma bir argüman çünkü benim şimdi dört yüzün üstünde videom var, tamam mı? İşte gerek Reels'larla gerek uzun videolarla vesaire. Ve bu kadar videonun arasında sadece bir tane militarizmle ilgili video var. Hepsi bu. O kadar yani. Başka yok. Muhtemelen bir buçuk iki sene önce ilk çıkış yaptığım videolardan birisi oydu. Ondan dolayı ona kafayı takmışlar diye düşünüyorum. Bir de şöyle de bir şey var. Yani ben militarizm propagandası yapmıyorum. Ha, militarist felsefeyi kendi hayatıma uyguluyorum. Ki militarizm bir ideoloji de değildir zaten. Bir nevi felsefedir. Çünkü ideoloji dediğin zaman bunun işte ekonomik altyapısının olması lazım. Bunun teorisi olması lazım. Pratiği olması lazım. Lazım da lazım. Fakat militarizm öyle bir şey değil yani. Tarih boyunca birçok toplumda yönetim şekli ne olursa olsun görülmüş bir felsefe. Ben sadece bunu kendi hayatıma uyguluyorum yani, o kadar. O da nedir? Özellikle disiplin konusunda militarist felsefeyi hayatıma uyguluyorum. Doğru. Fakat yani sürekli militarizm propagandası yapıyor muyum? Hayır. Saçma. Yani benim bir tane videom var lan zaten sadece.
Yapmıyor bu.
Ha bak şu var buna ek olarak. Savaş kavramı söz konusu olduğunda bunun insanlık tarihinin bir gerçeği olduğunu, hatta yaşamın doğasında olduğunu, çünkü yaşamın doğasında rekabet vardır ve canlılar hem kendi içinde hem de başka türlerle rekabet ederler. Biz de bugün buna zaten savaş diyoruz yani. Bunu anlattım, savaş tarihi diye bir tane videom var, o kadar. Başka da bir şey yok. Niye bu konuda bu kadar bıdı bıdı ediyorlar anlamıyorum. Bir karşılığı yok yani, bu çok saçma.
Militarizm demişken sürekli senin mesela bedelli askerlik yaptığını, işte kendine milliyetçi diyor, militarist diyor, onu diyor, bunu diyor falan ama gitmiş bedelli askerlik yapmış diye bir argümanları var mesela.
Ben
Ben bunun cevabını biliyorum neden bedelli yaptığını ama bir de sen anlat.
Ben bu soruya daha önce defalarca cevap verdim aslında. Ama yine vereyim. Yani canlı yayınlarda da verdim vesaire. Bedelli askerlik yapmamın bir değil birden fazla sebebi var. İlki, şimdi arkadaşlar benim sol ve sağ dizimde lisede basketbol oynadığım için diz kayması var. Hatta dizimin bir tanesi döndü. Tamam mı? Bundan kaynaklı olarak da şimdi askere gittiğin zaman dört saat, beş saat, altı saat işte o postlarlarla içtimada ayakta durman gerekiyor ve benim dizim şişiyor. Dizim kilitleniyor yani, dizimi hareket ettiremiyorum böyle. İçi, içi kan doluyor, tamam mı? Daha net anlatayım ben size mevzuyu. Bir de buna ek olarak diz kapağı çoğunlukla kıkırdaktan oluşur. Patella böyle attığı zaman, tamam mı, yan tarafa kaydığı zaman o sürtünmeden kaynaklı küçük parçalar kırılır, dizin içine dolar. Ki benim dizim yani herhalde bir yedi sekiz kere patellam atmıştır spor esnasında. Çünkü yani bırakmıyordum, devam ediyordum spor yapmaya. O küçük kemik parçaları da dizin içine doluyor. Buna da eklem faresi deniliyor. Ve o eklem faresi dediğimiz o küçük parçalar. Sen uzun süre ayakta kalmaya başladığın zaman eklemin arasına giriyor, dokuyu parçalıyor, dokuyu zedeliyor falan filan. İçeride kanama yaratıyor ve dizini kilitliyor. Bu noktada da istesem çürük alabilirdim. Adana Ortopedi Hastanesi'nden falan benim bir sürü işte M R'ım, filmim, cartım, curtum var. Başka başka hastanelerden de alınmış filmlerim, teşhislerim, cartım, curtum var. Hani bir kurula girerdim, çıkardım. Fakat ben bunun yerine gitmeyi tercih ettim. Çünkü çürük almak hem benim kendi ailemde hem de benim bakış açıma göre pek de hoş bir şey değil. Gittim, bir ay bedelli askerliğimi yaptım. Ha, bedelli askerlik dediğiniz şey nasıl bir şey onu da söyleyeyim. Ben Amasya'da yaptım. İşte bir ay gidiyorsun, acemilik yapıyorsun. Bütün mesele bu. Hatta bir tane geri zekalı kırpmış canlı yayında söylediğim şey. İşte Prensesler Bölüğü dediğin mesele.
Anlat bir, bir Prensesler Bölüğü'nün ne olduğunu bir anlatır mısın? Bir bilsinler o.
Prensesler Bölüğü dediğin şey şu. Duşun var bölüğün içinde. İki tane de klozet var. Bu kadar yani. Bu olduğu zaman Prensesler Bölüğü olmuş oluyor. Olay bu kadar. Bedelli askerlik mevzusunun ikinci kısmı da şu. Şimdi arkadaşlar, YouTube kanalı dediğimiz mevzu bir iş. Tamam mı? Bu bir iş. Şimdi ben askere gitmeden önce bir iş kurmuşum. iki yüz bine yaklaştırmıştım o zaman kanalı. Şimdi ben bu işi altı ay bırakırsam geri döndüğünde ne olur? Ortada işmiş kalmaz. Algoritma falan filan yalan olur. Benim bir an önce askerlik meselesini halledip işime devam etmem gerekiyordu yani. Bütün mevzu bu. Bir de başka bir şey daha söyleyeceğim. Milliyetçilik sadece askerlikle mi olur? Yani böyle saçma şey mi olur? bin sekiz yüzlere geri mi döneceğiz? Türk sadece askerlik mi yapar? Böyle bir mentalite mi var? Yani milliyetçilik dediğimiz şey, vatana millete faydalı olmak dediğimiz şey başka türlü yapılamıyor mu?
En azından kaçak göçek işin yok ve vergilerini ödüyorsun, faturalarını ödüyorsun.
Bu lafı bana söyleyenlerden bazıları elektrik faturasını ödemiyor mesela. Asker kaçağı bazıları mesela, değil mi? En azından öyle şeyler yapmıyorum. Ve burada elimden geldiği kadar Türk gençlerine tarihi açıdan, sosyolojik açıdan, siyaset açısından bilgi vererek elimden geldiğince işte okuduğumu, öğrendiğimi doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bence bu da vatana millete hayırlı olmanın bir şeklidir yani.
Ne bu? Centro gofret olayı ne?
<laughs>
Ne olursun yeter artık çünkü yani hiçbir anlam bir şey ifade etmiyor benim için. Bunu yapanlar sanki daha çok on üç on dört yaş bandında veletlermiş gibi geliyor.
Evet öyle zaten.
Ne bu yani?
Öyle.
Olayı ne? Bunun bir alt metni, bir, bir konteksti var mı?
Var. Söyleyeyim sana onu.
Ne?
Ya ben de çünkü baktım bu ne diye ilk ben de anlayamamıştım. Ne lan bu diye.
<chuckles> Sürekli shoplar falan çünkü hani montajlar bir şeyler.
Çok saçma çünkü.
Nedir o?
O da şöyle, şimdi Centro Gofret'in bir şey mi olmuştu? Ne oldu? İçinde çok az muz oranı mı çıkmıştı? Bir şey olmuştu, tamam mı? Çok saçma.
Yok yani sıfır nokta sıfır bir şey.
Yani yokmuş, evet. Ve zaten görece de ucuzmuş. Bunu da işte maddi durumu düşük insanlar alıyormuş. Sen fakirsin, gelişmemişsin, işte karbonhidratla besleniyorsun gibisinden bir imada bulunuyorlar. Ee, bunu yaparak anladığım kadarıyla milliyetçi adam fakir mi olmak zorunda? Böyle salakça şey mi olur? Bunu sen yiyorsun zaten, ben yemiyorum ki yani bu kadar iyi bildiğine göre, çünkü ben o mimlerle gördüm o ürünün ne olduğunu, bilmiyordum ki ben. Saçma sapan bir şey yani, bir karşılığı yok. Bence bu argümansızlıktan kaynaklanıyor zaten. Hani karşısına koyabileceği bir argüman olmadığı için bu şekilde uyduruyor bir şey.
Hı.
Oradan da kulp takarak hani şey yapma. Olumsuz algı yaratma. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Bir anlamı yok çünkü. Yani kendi kendilerine şop yapıp kendi kendilerine gülüyorlar. Çok saçma.
<laughs> Niye insan böyle bir şey yapar lan?
Şimdi senin tarih videolarında kaynak göstermediğini iddia eden de bir takım insanlar var. Mesela Ekşi'de bir tanesi şey mi yazmış? İşte senin S S videonda kaynak göstermemişsin ya da işte İttihat ve Terakki'yi de kafana göre sallıyormuşsun.
İttihat ve Terakki ve S S videolarımda ben sallıyor muymuşum?
Öyleymiş.
Şimdi şöyle bir şey var. Birincisi benim S S videom yok. Yani ortada öyle bir video yok. Olmayan video üzerinden mi eleştiri yapmış onu anlamadım. S S birliğini anlattığım,
Şey, ressam videondan mı acaba bahsediyor?
bilmiyorum da S S birliklerini anlattığım bir videom yok benim. Yani <laughs> niye böyle bir eleştiride bulunmuş ki? Rüya görüyorlar herhalde, bilmiyorum. İttihat ve Terakki videosu konusuna gelecek olursak da hayır, kaynak gösterdim. Hatta kitap çekilişi de yaptım. Hatta kitabın yazarını kanala getirip canlı yayın yaptım. Yani sen görmediysen benim yapacak bir şeyim yok. Ki benim bütün tarih videolarımda aşağı yukarı kaynak vardır. Bir tane de yoktur, böyle beş altı tane dizerim yani.
Evet, evet.
Ve o dizdiğim kaynaklardan da kitaplardan da en az iki tanesini çekilişle veririm. Ben öyle makale yazıp da bırakmam. Direkt böyle kitabı gösteririm.
Evet.
Saçma.
Belki şey S S birlikleri değil de Hitler'i tanımak diye bir videon vardı ya.
E, onda beş tane kitap var.
Gerçi onda da gösterdin yani.
beş tane kitap var onda.
<chuckles> Onda da çekiliş yaptın hatta, değil mi?
Çekiliş yaptım, evet.
Aynen. Neyse. Bunun da altı boş çıktı arkadaşlar. Sıradaki altı boş eleştirime geçiyorum. Şimdi özellikle senin Instagram'daki Popcast kanalında yayınladığın bu evrimsel psikoloji ve redpill üzerine videolar var. Onların milliyetçiliğe zararlı olduğunu düşünen bir tayfa var.
Evet var.
Bir de yanında kadın olması da milliyetçiliğe zarar veriyormuş bu arkadaşlara göre. Sen milliyetçiliğe zarar veriyorsun.
Şimdi önce şu, şimdi önce şunu cevaplayayım yani. Videolarda yanımda kadın olması nasıl milliyetçiliğe zarar veriyor? Yani bu arkadaşlar bir çeşit gay milliyetçilik üzerine mi ya da gay milliyetçiliği üzerine mi odaklanıyor?
Bilmiyorum.
Onu bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Milliyetçilik evet eril bir ideoloji olsa da yani içeriği de kışlaya çevirmeye gerek yok. Askeri kışlaya çevirmeye gerek yok. Sonuçta sosyal medyaya içerik üretiyoruz. Sonuçta hepimiz siviliz, değil mi?
Hı hı.
Ee, sabah kalkıp içtimada yüzbaşını falan beklemiyoruz. O tarz <laughs> videolar çekmiyorum yani. Neden kadınlar milliyetçi olmasın? Neden kadınlar milliyetçi ideoloji hakkında konuşmasın? Veya ben neden bir milliyetçi olarak kadınlarla konuşamayayım? Yani milliyetçi demek insel mi demek? İnsel olmak mı anlamı, böyle saçma şey mi olur yani? Kadınlardan uzak duracağız. Biz milliyetçiyiz.
En yakın kız arkadaşlarından biri aşırı mi- milliyetçi birisi.
Öyle bir de insel diyenler de var bana. Evliyim ama kanka sen bilirsin insel diyorsun ama bilmiyorum yani. E, bunu da koydu kenara. Gelelim redpill meselesine. Şimdi bu bence milliyetçiliğe zarar vermiyor. Bence tam aksine gençlere büyük oranda ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Ki bu konuyla alakalı olarak da kişisel gelişime girdiği için çok fazla kitap önerisinde bulunuyorum. Bana çok fazla mail geliyor. Abi teşekkür ederim sayende hayatım değişti diye. Hatta ben sana bir örnek göstermiştim. O çocuğu da sen Discord'da gördün hatta. Çocuğun ismini vermeyeceğim. Bunun işte en uç örneklerinden biri anlatacağım şey. Çocuk geldi dedi ki ben femboydum. İşte böyle ayaklarımın fotoğraflarını falan satıyordum. Ne bileyim işim gücüm yoktu, kadınlarla konuşamıyordum bilmem ne.
Evet, evet, söylemiştim.
Sonra seni izlemeye başladım. Şimdi kasaptayım, iş öğreniyorum, kız arkadaşım var, para kazanıyorum. Yakında kendi evime çıkacağım falan filan. Ki buna benzer çok da fazla mail geliyor bana. Ha, siz hayatınız boyunca mağdur edebiyatıyla yerinizde sayıp sürekli sistemi suçlayıp bahaneler uydurarak kendinizi avutmak istiyorsanız O sizin bileceğiniz iş. Yani bir Mussolini oku bakayım. Madem milliyetçilikten konuşuyoruz. Hayat bir kavgadır diyor. Öyle giriş yapıyor. E sen sürekli sızlanırsan bir yere varamazsın. Yani ben burada diyorum ki kalk çalış, değil mi? Zihin setini değiştir. Sen erkek adamsın. Senin yapman lazım, etmen lazım, çabalaman lazım. Sürekli şikayet ederek olmaz. Evet, sistem kötü ama
Sistem bu. Evet, kötü ama bu.
yani dünya bu.
Şimdi bir YouTuber ismini vermeyeyim. Senin hakkında sahte telif attığına ve, e, seni eleştirenleri tehdit ettiğine dair bir, e, şeyler söylemiş, yaymış, <chuckles> iddialarda bulunmuş.
Wow.
Bunun doğru olmadığını ben biliyorum ama yine de sana sormak istedim. Bu doğru mu?
Şimdi bu arkadaş artık YouTuber değil. Çünkü kanalını sildi.
Hı hı.
Kendisinin ağzının ortasına telifi çaktım. Hatta ben canlı yayında şey de demiştim yani sen eğer bu iddiaları kanıtlamazsan belli bir süre verdim. Senin adın dedim e, götlü bir şey olacak dedim.
Hı hı.
Onu da yapmadı. Yalan. Ya ben niye sahte telif atayım? O zaman yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli bin abonem vardı. üç yüz elli bin aboneli kanalla gidip sahte telif mi atacağım ben? Kafayı mı yedin sen yani? Bu bir. İkincisi niye sahte telif atayım? İki canlı yayın boyunca adam bana küfretti. Ve o yayınları gizliye aldı. O şekilde kurtulabileceğini zannetti ama bana haber verdiler. Yayınlardan birini yakaladım. Kaydını aldım. Telifi çaktım. Ardından strike yedi. Ki ben o strike'ı attıktan sonra bir video daha çekti. O videoda şey diyordu işte biz birbirimize küfrediyoruz zaten hep. Biz birbirimize küfrederek işte para kazanıyoruz.
Ne?
Ha, aynen bunları söyledi videosunda.
Ha, YouTuber'lar olarak mı?
İzledim onu. Ha işte ben sana küfrettim ama hani sen niye bunu yaptın? Sen de etseydin para kazansaydık. Oğlum ben ben izlenmek için birilerine küfretmek zorunda değilim ki. Benim zaten kendi içeriğim var yani. Dramaya girmeyi de anlarım da bütün bir kanalı adam bunun üzerine kurmuş anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Bir de ben sana niye kendime küfrettireyim? Yani sen kimsin de ben sana kendime küfrettireyim? E, yedi telifi siktir oldu gitti yani. Bütün mesele bu. Tehdit etme konusuna gelecek olursak da ben niye kimi ne için tehdit edeyim yani? <laughs> Niye edeyim böyle bir şey, niye yapayım?
Bilmiyorum. <chuckles>
O eleştirinin devamı da vardı işte. Yok benim alfa egom kırılmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Yok abi ya, adam YouTube politikalarını ihlal etti. Ben de telif attım yani bu kadar. Ne kırılacağım, ne şey olacağım bana ne. <laughs> Allah Allah ya.
Özellikle Ekşi'de senin faşist ve nasyonal sosyalist fikirler yaydığını söylüyorlar.
Tamam.
Nedir bu?
Şimdi öncelikle hangisi yani faşist mi nasyonel sosyalist mi? İkisi farklı ideolojiler.
İkisini de söyle.
Hani biri hem faşist hem nasyonel sosyalist olabilir mi? Zor. Çünkü ne, ne bileyim ikisinin ekonomik modeli farklı mesela. Birinde devlet önde, ötekinde ırk önde. Yani hangisi? Tamam, faşizm diyelim.
Hı hı.
Okey, daha doğru olur. Çünkü daha çok faşist olarak niteliyorlar beni. Yani fazilettir ne diyeyim? İyi peki.
Yani reddetmiyor.
Ilık götlü olup her ezilenin peşinden koşmaktansa bir insanın kendi vatanını milletini savunması faşizm oluyorsa tamam yani olur. Sıkıntı yok.
Yani buna faşizm diyorsanız okey, faşizm bu olsun yani diyorsun.
Tamam okey, ben okeyim yani. Olur. Yılın faşisti ödülünü vermediler, ona şeyim, kızgınım. Onu da vermeleri lazım.
Sana şey diyorlar, A K P'li bu diyorlar, işte kripto A K P'li, satın alınmış, aktrol falan.
Şimdi bir dakika, faşist miyim AK Partili miyim?
Şimdi bunu da bilmiyorum, bunu da söylüyorlar mesela şeyde.
Bir ara İYİ Partili olmuştum mesela.
<chuckles> Aynen, sürekli bir partiye atıyorlar Tolga'yı.
En son
<chuckles> <chuckles> Özellikle
Abi niye AK Partili olayım ya? Ne alakası var?
şeyden sonra, bu yeni C H P, işte sahte Kemalizm videondan sonra özellikle hani sanki onun karşıtı oymuş gibi. C H P'li değil misin?
Ha evet.
O zaman AK Partilisindir gibi bir algı herhalde var insanlarda.
Bir türlü o kafa değişmedi maalesef. Yok, AK Partili falan değilim. Hiçbir partiyi tutmuyorum. Hiçbir parti üyesi de değilim. Evet, zaman zaman milliyetçi partilerle, kendi görüşüme yakın olan partilerle görüştüğüm oluyor. Bunda bir yalan söylemeyeceğim. Bunda da bir beis yok yani. Görüşebilirim, fikirlerini alabilirim, dinleyebilirim, video da yapabilirim.
Evet.
Ama o partili olduğum anlamına gelmiyor. AK Parti'de değilim. AK Partili de değilim. Ya az önce faşist diyordunuz mesela, tamam mı? Bize şey diyenler de var.
Karar verin.
Faşist AK Partili diyen var. Oğlum, faşist bir parti ülkesinin sınırlarını komple açar mı mültecilere? Faşist bir parti dört bir yanında savaş varken sınırlarındaki mayınları kaldırır mı? Faşist bir parti kalkıp terör örgütüyle barış sürecine oturur mu? Yani biraz aklınızı başınıza devşirin. Faşist bir parti böyle bir şey yapmaz.
Devşirin.
AK Parti de faşist değil zaten. AK Parti siyasal İslamcı. İkisi arasında dağlar kadar fark var. Gördüğünüz her boka faşist demeyin. Lütfen rica ediyorum. Salak gibi gözüküyorsunuz.
Neden Haklı serilerinde senin insanları kötü etkilediğini, ahlaksızlık aşıladığını ve hep iyilerin galip geleceğini savunan e, bazı YouTuber'lar var.
Evet.
Ve bu videolarının tamamen saçmalık olduğunu düşünüyorlar. Senin bu videolarını sırf etkileşim almak ve izlenmek için, bu arada YouTuber'lık değil zaten, özür dilerim.
Neyse, e, devam et.
İzlenme kasmak için çekiyormuşsun bunları.
Şimdi öncelikle izlenmemek için video çeken YouTuber var mı bilmiyorum yani. Bence yoktur. Etkileşim almamak için video çekiyorum ben. Beni izlemeyin kardeşim diyen YouTuber var mıdır? Zannetmiyorum. Ee, elbette ki çektiğim her içeriği izlensin diye çekiyorum. İzlenmek için çekiyorum. Bunda da bir beis yok. Bu şey gibi bir şey yani. Sen para kazanmak için ticaret yapıyorsun <laughs> falan gibi bir şey yani bu.
Biraz öyle oluyor çünkü.
Hasta iyileştirmek için doktorluk yapıyorsun. Olur mu böyle şey falan gibi bir şey bu. O yüzden bu kısmı zaten saçmalık. Gelelim diğer kısma. Arkadaşlar e, zeka yaşınız kaç bilmiyorum. Bunu söyleyen arkadaşlar için konuşuyorum. Film evrenleriyle gerçek dünyayı ayırt edemeyecek kadar küçük bir zeka yaşınız varsa zaten sosyal medyayı bırakın. Ya bu sizin için zararlı. Hatta çizgi film de izlemeyin bence. Film de izlemeyin bence. Hani bir çocuk vardı ya, kendini Pichigeto zannedip balkondan kendini aşağı atmıştı.
Aşağı.
Hani bu tarz vakaların benzerleriyle ben karşılaşabileceğimizi düşünüyorum şu an sen bunu söyledikten sonra. Düşünsene ben Minecraft player'ıyım diye evdeki duvarları lootlamaya çalışıyor falan elinde çekiçle. O film evreninin gerçekliğiyle gerçek dünyanın gerçekliği arasında dağlar kadar fark var. Bu bir.
Evet.
İkincisi zaten gerçek dünyada da hep iyiler kazanmaz. Ve bir üçüncüsü, şimdi filmlerin türleri var değil mi? İşte dram, bilim kurgu vesaire, fantastik, carçurt, dizilerin de aynı şekilde.
Fantastik, aksiyon. Hı.
Ben bu filmlerin ve dizilerin yapısına göre geçiyorum.
Bazen hani olmayan bir şeyi mesela hani Isengard sanayi odaları diye bir aslında yok yani.
Falan gibi dalga geçiyorum da yani. Bir ortalama neden haklı videosunu ele aldığımız zaman mesela çok daha ciddi videolar da var.
Hı hı.
Haluk neden haklı gibi.
Haluk diyecektim tam.
Efendime söyleyeyim aşırı taşak geçtiğim videolar da var. Şirinler ve Sünger Bob gibi. Yani bunu sen orada anlayamıyorsan diziye ve filme göre benim yapabilecek bir şeyim yok.
Gerçek.
Demek ki kafa yetmiyor abi. Yani izleme. Bir diğer konuda ben kimsenin ahlakını falan bozmaya çalışmıyorum. Niye öyle bir şey yapayım? Ya izle, eğlen, geç yani bu kadar.
Hani hangisini ciddiye alıp hangisini almayacağının ayırdına varabilmen gerekiyor. Bir izleyici, bir tüketici olarak onun sorumluluğu da biraz sende yani.
Bence bunu söyleyenlerin bence bunu söyleyenlerin psikoloğa gitmesi lazım.
Senin hırt sorunu videonda belli bir ırkı aşağıladığını, ırkçılık yaptığını ve bu yüzden hukuken ceza alman gerektiğini düşünen bir kitle var.
Bir kitle yok. Onlar P K K'lı da çoğu. Neyse e.
E seni bayağı cimerlemişler işte şey. Bu videoda gerçekten ırkçılık yaptın mı sen?
Yo, yapmadım. Orada hırt kelimesinin anlamı T D K'da belli zaten ne oldu. Bu yeni ortaya çıkan suç dalgasıyla ilgili. Hani suça sürüklenen çocuk diyorlar da bence onlar sokağa sıçılmış çocuk. Ki ben bunu detaylarında hırt videosunda anlattım. Yani orada belli bir ırka falan bir şey söylemedim. Ha, iki şeye takmışlar. Bir genetik mevzusuna takmışlar. Ben orada genetikten bahsettim. Arkadaşlar genetik sizi suça meyilli yapar. Bu bilimsel olarak kanıtlandı.
Evet.
Fakat bu bir ırktan bahsettiğim anlamına da gelmez. Bazı insanların genetiğinde suça meyillilik vardır. Nasıl ki şizofrenliğe meyillilik olduğu gibi vesaire.
Tabii canım, depresyona da yatkınlık olabiliyor genetik olarak.
Tabii bu sizin gene...
Hastalıklara.
Tabii bu bazı insanların genetiğinde olan bir şey. Bir diğer konu da Güneydoğu. Videoda Güneydoğu'dan bahsetmiştim. Orada yaşayan herkes Kürt mü? Yani bütün Güneydoğu Kürt mü? Böyle bir şey mi var? Ve zaten siz bunu iddia ediyorsunuz. Ben iddia etmiyorum. Yani hırtın anlamının Kürt anlamına geldiğini siz iddia ediyorsunuz. Demek ki burada ırkçı olan ben değilim. Sizsiniz. Çünkü bu iddiayı sen ortaya atıyorsun. Ben öyle bir şey söylemiyorum ki. Bunu sen söylüyorsun. Bu suçlamayla ardından sen geliyorsun. Yani bunu sen kendin uydurmuşsun. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Bir genelleme, bir tespit yapıyorsun orada ve bunun sebebini, sonuçlarını vesaire bunları anlatıyorsun video boyunca.
Evet. Ki daha önce de suç hakkında yaptığım sosyal çöküş falan gibi videolarım da ortada duruyor yani. Açın izleyin. Hemen hemen aynı şeylerden bahsediyorum.
Evet arkadaşlar, foşikcast'in bu bölümünde Tolga'yı <laughs> sürekli bozuk plak gibi tekrar ettikleri saçma argümanların aslını, astarını sorduk. Meğerse yokmuş.
<laughs> Olmadığını zaten hepimiz biliyoruz yani.
Meğerse hiçbirinin <laughs> konteksti yokmuş. <laughs> Teşekkür ederiz. Sizin başka böyle tespitleriniz, bir şeyler Tolga'yla alakalı varsa yazın, bir bakalım ona da. <laughs> Daha fazlası için Tolga Turan ve Popcast kanallarını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.